Birinci Akabe Biatı ve Medine'de Doğan Güneş. Müslüman olan altı kişi Medine'ye kavimlerinin yanına dönünce hemen İslamiyetten ve Peygamberimizden anlatmaya, halkı İslam dinine girmeleri için davete başladılar. Bunda o kadar ileri gittiler ki Medine'de içinde Peygamberimizin ve İslamiyetin konuşulmadığı bir ev kalmadı. Böylece İslamiyet Hazreç kabilesi arasında yayıldığı gibi Evs kabilesinden bazı kimseler de Müslüman oldular. Akabe'deki bu görüşmeden sonra ertesi sene Es'ad bin Zürare ve İslamiyeti kabul eden on iki arkadaşı hac mevsiminde Mekke'ye geldiler. O sene müşrikler Müslümanlara her senekinden daha fazla eza ve cefada bulunuyorlardı. Resulullah Efendimizi devamlı takip ediyorlar, onunla konuşan herkese işkence yapıyorlardı. Bunu öğrenen Medineliler Peygamberimizle gece vakti Akabe'de görüşmek üzere söz aldılar. Gece olunca buluştular. Bağlılıklarını arz edip bütün emir ve isteklerine teslim olacaklarına söz vererek biat ettiler. Bu sözleşmede Allahü Teala'ya ortak koşmayacaklarına, zina yapmayacaklarına, hırsızlık etmeyeceklerine, iftiradan kaçınacaklarına, ayıplanmak ve rızık korkusuyla çocuklarını öldürmeyeceklerine dair taahhütte bulundular. İkisi Evs kabilesine, diğerleri de Hazreç kabilesine mensup olan bu on iki kişinin reisi Es'ad bin Zürare idi. Sevgili Peygamberimiz bu on iki kişiyi kabilelerine temsilci yaptı. Bunlar kabilelerine İslamiyeti anlatıp onlar adına Rasulullah Efendimize karşı kefil olacaklardı. Es'ad bin Zürare de hepsi adına temsilci tayin edilmişti. İlk Akabe biatında bulunanlar Malik bin Neccar oğullarından Es'ad bin Zürare, Avf bin Haris, Muaz bin Haris, Züreyk bin Amir oğullarından Rafi bin Malik, Zekvan bin Abdikays, Gan bin Avf oğullarından Übabe bin Samit, Gusayna oğullarından Yezid bin Salebe, Aclan bin Zeyd oğullarından Abbas bin Ubade, Haram bin Kâb oğullarından Ukbe bin Amir, Sevat bin Ganm oğullarından Kutbe bin Amir, Abdüleşhel bin Cüşem oğullarından Ebul Heysem Malik bin Teyyihan ve Amr bin Avf oğullarından Üveym bin Saide idi. Bu sözleşmeden sonra Medine'ye dönen Hazreti Esad ve arkadaşları kabilelerine gece gündüz İslamiyeti anlatarak hak dine davet ettiler. Bu davet neticesinde İslamiyet Medine'de süratle yayılmaya başladı.
Öyle ki daha önce birbirine düşman olan Evs ve Hazreç kabileleri bir araya gelmiş, İslamiyeti daha iyi öğrenebilmek için Resulullah Efendimiz'den bir muallim istemişlerdi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem de Kur'an-ı Kerim'i ve İslamiyeti öğretmek için Mekke'deki eshabından Hazreti Mus'ab bin Umeyr'i hoca olarak Medine'ye gönderdi. Hazreti Mus'ab Hazreti Esad'ın evinde kaldı. Onunla birlikte ev ev dolaşarak herkese İslamiyeti duyurdular. Resulullah'ın sevgisini ve onu bütün düşmanlarından korumak için canla başla çalışacaklarına söz vermelerini istediler. Onları Resulullah ile yapılacak biata hazırladılar. Esad bin Zürare Hazretlerinin kabile reisi de Sa'd bin Muaz olup onunla akraba idiler. O zaman Araplar arasında akrabaya karşı hakaretten kaçınmak adet olduğu için daha iman etmemiş olan Sa'd bin Muaz, Esad bin Zürare Hazretlerinin evine gidip bu işi engellemeye çalışmadı. Kendisi bir kabile reisi olarak buna el koymak istemiyordu. Bu maksatla kabilesinin ileri gelenlerinden Üseyd bin Hudayr'a, mahallemize git. Gelen şu kişiyi gör. Ne yapacaksan yap. Esad benim teyzemin oğlu olmasaydı bunu sana havale etmezdim, dedi. Bunun üzerine Üseyd bin Hudayr mızrağını alıp Hazreti Mus'ab bin Umeyr'in bulunduğu eve gitti. Oraya varınca hiddetle konuşmaya başladı. Bize niçin geldiniz? İnsanları aldatıyorsunuz. Hayatınızdan olmak istemiyorsanız buradan derhal ayrılın, dedi. Onun bu kızgın halini gören Mus'ab bin Umeyr, hele biraz otur. Sözümüzü dinle. Maksadımızı anla. Beğenirsen kabul edersin. Yoksa engel olursun diyerek gayet yumuşak ve nazik cevap verdi. Üseyd sakinleşip, doğru söyledin dedi ve mızrağını yere saplayarak oturdu. Hazreti Mus'ab'ın tatlı konuşmasıyla insanın kalbine işleyen sözlerini ve hoş sesiyle okuduğu Kur'an-ı Kerim ayetlerini dinledi. Kendinden geçip bu ne güzel şey diye söylendi. Sonra bu dine girmek için ne yapmak lazımdır dedi. Anlattılar ve Üseyd bin Hudayr kelime-i şehadet söyleyerek Müslüman oldu.
Sevincinden yerinde duramayan Hazreti Üseyd, ben gidip size birini göndereyim. Eğer o Müslüman olursa Medine'de onun kavminden iman etmedik hiç kimse kalmaz diyerek süratle kalkıp gitti. Doğruca Sa'd bin Muaz'ın yanına vardı. Sa'd bin Muaz onu görünce, yemin ederim ki Üseyd buradan gittiği yüzde gelmiyor dedi. Sonra da ne yaptın ya Üseyd diye sordu. Hazreti Üseyd bin Hudayr, Sa'd bin Muaz'ın Müslüman olmasını çok arzu ettiğinden o kişiyle Mus'ab bin Umeyr'le konuştum. Onların bir fenalığını görmedim. Yalnız duyduk ki Beni Harise oğulları teyze oğlun Esad'ın böyle bir kimseyi evinde barındırmasından kuşkulanarak onu öldürmek için harekete geçmişler dedi. Bu sözler Sa'd bin Muaz'a çok dokundu. Çünkü birkaç sene önce yapılan bir savaşta Beni Harise oğullarını yenip Hayber'e sığınmaya mecbur etmişlerdi. Bir sene sonra da affedip memleketlerine dönmelerine izin vermişlerdi. Buna rağmen onların böyle bir tavır takınmaları düşüncesi Sa'd bin Muaz'ı çok kızdırmıştı. Halbuki aslında böyle bir durum yoktu. Üseyd bin Hudayr bu hileye başvurarak Sa'd bin Muaz'ın teyzesine ve oğlu Esad bin Zürare'ye, dolayısıyla Mus'ab bin Umeyr'e zarar vermesini önlemek istemişti. Böylece onların tarafına geçmesine ve nihayet Müslüman olmasına zemin hazırladı. Sa'd bin Muaz, Üseyd bin Hudayr'ın bu sözleri üzerine yerinden fırlayıp Hazreti Esad bin Zürare'nin yanına gitti. Oraya varınca Esad ile Mus'ab bin Umeyr'in son derece huzur ve sükûn içerisinde oturup sohbet ettiklerini gördü. Yanlarına yaklaşıp, "Ey Esad, aramızda akrabalık olmasaydı sen bunları yapamazdın." dedi. Bu sözlere Hazreti Mus'ab bin Umeyr cevap vererek, "Ey Sa'd, biraz dur. Otur ve bizi dinle. Anla, sözlerimiz hoşuna giderse ne âlâ. Yok beğenmezsen bunu sana teklif etmeyiz. Sen de kalkıp gidersin." dedi. Sa'd bin Muaz bu mülayim ve tatlı sözler karşısında sakinleşip bir kenara oturdu ve onları dinlemeye başladı. Mus'ab bin Umeyr Hazretleri Sa'd bin Muaz'a önce İslamiyet'i anlattı. İslamiyetin esaslarını açıkladı. Sonra tatlı ve güzel sesiyle Kur'an-ı Kerim'den bir miktar okudu.
Okudukça Sa'd bin Muaz'ın hali değişiyor, kendinden geçiyordu. Kur'an-ı Kerim'in eşsiz belagatı karşısında kalbi yumuşadı ve büyük bir tesir altında kaldı. Kendini tutamayıp, siz bu dine girmek için ne yapıyorsunuz? Dedi. Mus'ab bin Umeyr hemen kelime-i şehadeti öğretti. O da eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diyerek Müslüman oldu. Sa'd bin Muaz Müslüman olmaktan duyduğu huzur ve sevinçten yerinde duramıyordu. Derhal evine gidip öğrendiği gibi gusül abdesti aldı. Sonra kavminin toplanmasını istedi. Üseyd bin Hudayr'ı yanına alıp halkın bulunduğu yere vardı. Abdüleşhel oğullarına hitaben: Ey Abdüleşhel oğulları, siz beni nasıl tanırsınız? Dedi. Onlar hep bir ağızdan: Sen bizim reisimiz ve büyüğümüzsün. Biz sana tabiiz diye cevap verdiler. Sa'd bin Muaz onların bu sözleri üzerine: O halde hepinize haber veriyorum. Ben Müslüman olmakla şereflendim. Sizin de Allahü Teala'ya ve onun Resulüne iman etmenizi istiyorum. Eğer iman etmezseniz sizin hiçbirinizle konuşup görüşmeyeceğim dedi. Abdüleşhel oğulları reisleri Sa'd bin Muaz'ın Müslüman olduğunu ve kendilerini de İslam'a davet ettiğini duyar duymaz hep birlikte Müslüman oldular. O gün akşama kadar Medine semalarını kelime-i şehadet ve tekbir sadalarıyla çınlattılar. Bu hadiseden kısa bir müddet sonra bütün Medine halkı, Evs ve Hazreç kabileleri İslamiyeti kabul ettiler. Her ev İslam nuruyla aydınlandı. Sa'd bin Muaz ve Üseyd bin Hudayr kabilelerine ait bütün putları kırdılar. Bu durum sevgili Peygamberimize sallallahu aleyhi ve sellem bildirilince çok memnun oldular. Mekkeli Müslümanlar sevinç içindeydiler. Bu sebeple o seneye miladi altı yüz yirmi bir Senetü's Sürur, sevinç yılı denildi.